Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'un 13. bölümüyle karşınızdayım. Hemen oyunumuza girelim. Şöyle hemen oyunumuza girelim. Evet, girişimizi yapıyoruz. Tıklayalım. Evet, giriyoruz. Şu oyunun sesini biraz kısayım. <clears throat> Evet. Şöyle girelim. Evet, giriyorum şu an. Biraz geç giriyor. Girdi hatta. Aha, benim arkadaşım da gelmiş. Şöyle bir kişiyi öldürelim. <clears throat> Şöyle hemen bir şey yapalım. Evet, öldürelim. <clears throat> Biraz hastayım. Eyvah ya, öldük. Şöyle. Nerede ölmüştüm? Ha, şurada. Hemen oraya da geçelim. Evet. Oyunu sıfırlayayım hemen ben. Aa, arkadaşım gelmiş.
Dur ben hatta onun Discord'dan yanına gideyim. Gideyim yanına. Gidiyorum arkadaşlar. Alo. Alo. Çınar.
Hmm. Bir adam beni öldürdü.
Videoda.
Onu öldürdü.
Tamam, ben şu an videodayım ha. Şu an videodayım.
Gerçek bir adam.
Ben şu an videodayım ha. Haberin olsun. Sen de oyuna girdin.
Ha.
Sen de oyuna girdin ya, o yüzden konuşalım dedim ya.
Evet. Bir adam beni öldürdü. Beşlik yerde.
Oğlum ben niye hala dur beşlik yerde mi?
Onu öldü.
Şey mi? Kafasında böyle bir şey var.
Hmm. Böyle bir
Kurt şeyi falan var.
kurt var kafasında. Aynen o. Beni vurdu.
37 level olmuşum la ben.
Senin kılıcın. Senin kılıcın.
Tamam. Ben şu oyunu bir sıfırlayayım. Ha, sıfırlamışım zaten. Geç gözüküyor ya biraz bende.
Yani
Hemen geliyorum beşliğe. Hangisi?
de adamım.
Bu mu?
De.
Ha, o sen misin?
Yok de adam.
Nereye gitti?
Ne? 15'liğe gitti herhalde. Çünkü adam güçlü
Adamın adı, adam 60 kere sıfırlamış belki oyunu. Odur ya senin dediğin.
herhalde yani 50 iyi kılıç.
Aha, bu mu?
Şu adam işte.
Evet oğlum, o 60 kere sıfırlamış.
Yok lan bu.
Evet, öldürdüm onu Çınar.
Bunu öldü. Bu beni öldürdü.
Öldürdüm. O sana vuranı öldürüyorum.
Yok, benim yerimde pusuyor ama.
Heh, öldürdüm. Öldürdüm onu. Herhalde ben öldürdüm. <laughs>
Sağ ol.
Benden saydı diye biliyorum. Var ya, ben oyunu 42 kere sıfırladım ha.
Ben
Sen 27. Sen de 30'a yaklaşmışsın ha. Yani bana yaklaşmışsın. Mustik Çınar.
sen oyunu çok uzundu.
Mustik diye bir çocuk geldi. Tamam mı? Sonra çıktı oyundan. Acaba bizim Mustik mi la bu? Olabilir.
Olabilir.
Yok.
Birlik miydi? Yok.
Şeydi kanka. Seviyesi böyle 17 filandı. Oyunu sıfırlamamıştı herhalde.
Kaç kez lan?
Sıfır.
Mustafa kes.
Kesin ya.
Ya bu adam beni öldürüyor. Kurtlu geldi.
Oğlum ya. Abi harbi ya. Bak ben 30'luk yerdeyim, tamam mı?
Robotu öldürüyorum. 2 saat öldüremiyorum. Kasıyor oyun bende de azıcık.
Robot mu robot?
Hı hı. Şey robot dediğim şey.
Abi bu benim çocuk için.
Ninja ninja.
Yardım et.
Ninja ninja kanka robot.
O adam benim
Var ya 30'luk yerde kaç veriyor biliyor musun ninja öldürdün mü?
kaç?
Bir 12.000 falan güç veriyordu herhalde. Çok hatırlamıyorum ama. O kadar filandı yani. Ha şurada bak. Üçkağıtçı ya. Ben bunu öldüremiyorum oğlum. Ha öldürdüm. 9200 verdi. 15 ile aynı lan. Hatta 15'ten daha küçük sayısı. Ben 15'te kasacağım ya. Dı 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 dı. Aa video
Ben birlikte kasıyorum. De o adam.
7 dakika olmuş. 10 dakika olsun öyle kapatacağım.
Aynen.
Ben hep videoları 10 dakika yapıyorum. 10 dakika daha iyi.
Hı.
10 dakika daha iyi. Her gün video atıyorum ben. Zaten az kaldı serinin bitmesine, bir 7 bölüm falan kaldı sanırım.
Ben sıfırladım, 3391 var.
Benim
Bakalım kılıç alabilir miyim?
de az dediğim fazla, değil mi? 7 bölüm kaldı diyorum.
Bakıyorum.
Ne kılıcını alacaksın?
Kılıç alamıyorum.
Sen o siyah için 35 keremine sıfırlaman lazım.
Siyah alacağım. Para 1000 lira lazım sadece.
Ha, o zaman bir kere bir kere.
Yok be. Bir kere daha sıfırlasam alıyor.
Ha. Oğlum bende niye öyle değil? Bende niye öyle değil? Bende çok geç birikiyor ya.
Kanka pet alıyorsun ya, o yüzden sen daha az veriyor. Parayı harcıyorsun ya. Ben 1 milyon falan biriktiriyorum. Öyle sıfırlıyorum. Öyle ve öyle sıfırlayınca çok veriyor.
E ben de 1 milyon biriktirip şey yapıyorum. Petleri çıkartayım mı? Ha?
Bilmem ya, ben petleri atıp sıfırlayınca daha çok veriyor.
Tamam.
Petsiz.
<coughs> Hapşurdum mu? Dur şu petleri çıkartayım, ben oyunu sıfırlayacağım.